Mutlu akşamlar, Mutlu Ulusoy ben. Saatler 21.30'u gösteriyor. Süper Loto çekilişi heyecanı canlı yayında şans merkezimizde yaşanacak. Biz yerimizi aldık. Sizler de canlı yayınımıza, şans merkezimize hoş geldiniz. Çekilişlerimizi Dünya Piyango Birliği kuralları ve standartlarına uygun gerçekleştiriyoruz. Çekiliş makinelerimiz Dünya Piyango Birliği üyesi firma tarafından üretilen son teknoloji çekiliş makineleridir. Şimdi ekranlarınızda göreceksiniz. Süper Loto çekilişi heyecanında makinemizde tüplere yerleştirilmiş 60 adet top bulunuyor. Özellikle belirtmek isteriz ki canlı yayınımız öncesinde çekiliş heyetimizin huzurunda toplar tartılıyor, makinelerimiz de kontrol ediliyor ve bütün çekilişlerimizi canlı yayında çekiliş heyetimizin huzurunda gerçekleştiriyoruz. Kendileri bu büyük heyecanda da şans merkezimizde bizimle birlikte. Hemen sizlere takdim edelim. Sisal Şans Yetkilisi Sayın Korhan Özgüder, hoş geldiniz. Milli Piyango İdaresi Yetkilisi Sayın Sebahattin Aydın, hoş geldiniz. Beşiktaş 26. Noter İmza Yetkili Katip Sayın Ergün Kurt, siz de hoş geldiniz. Evet, çekilişimizle ilgili bilgilendirmeler aktarmayı sürdüreceğim. Az sonra Süper Loto çekilişi heyecanında büyük ikramiyeyi de sizlerle paylaşacağım. Öncesinde çekiliş heyetimiz adına noterimize sormak istiyoruz. Bütün hazırlıklarımız tamamsa çekilişimizi başlatabilir miyiz?
Hazırlıklarımız tamam. Çekilişe başlayabiliriz Mutlu Hanım.
Teşekkür ediyoruz. Biraz önce de belirttiğimiz gibi bütün çekilişlerimizi canlı yayında çekiliş heyetimizin huzurunda gerçekleştiriyoruz. Az sonra canlı yayında şans merkezimizde Süper Loto çekilişi heyecanında makinemiz şeffaf bir şekilde el değmeden 60 toptan 6 şanslı numarayı sizler için belirleyecek. Çekilişin tüm ayrıntıları ve adımları şeffaflıkla ekranlarınıza yansıyacak. Makinemiz tarafından belirlenen şanslı numaraların takibini sizler de ekranlarınızdan sürdürebileceksiniz. Süper Loto çekilişi heyecanında büyük ikramiyeyi kazanabilmeniz için belirlenen 6 şanslı numaradan 6'sını da bilmeniz gerekiyor. 5, 4, 3 ve 2 bildiğinizde de Süper Loto çekilişi heyecanında ikramiye kazanma şansı yakalayacaksınız. Sıra geldi bu büyük heyecanda bu akşamki büyük ikramiyeyi açıklamaya. Süper Loto çekilişi heyecanında bu akşam büyük ikramiye 106 milyon 745 bin 480 TL. Saatler 21.32. Tüm Türkiye'ye bol şans diliyoruz. Bakalım bu büyük heyecanda bu akşam kimler hayallerine uzanacak?
Evet, ekranlarınızda da gördüğünüz gibi makinemiz şeffaf bir şekilde el değmeden öncelikle tüplerdeki 60 topu kürenin içerisine aldı. Canlı yayında şans merkezimizde Süper Loto çekilişi heyecanında ilk şanslı numara için toplarını karıştırmaya başladı. Makinemiz tarafından belirlenen ilk şanslı numara 58. İkinci şanslı numarada sıra 29, makinemiz tarafından belirlenen ikinci şanslı numara oluyor. Makinemizin sizler için belirlediği üçüncü şanslı numara 7. Evet, makinemiz dördüncü şanslı numarayı belirlemeye hazırlanırken sizlere hemen önemli bir hatırlatma yapalım. Çünkü tüm oyunlarımızda, bütün bu büyük heyecanlarımıza ortak olun istiyoruz. Tüm yayınlarımızı canlı olarak millipiyangoonline.com ve Milli Piyango TV YouTube kanalımızdan izleyebilirsiniz. Peki dördüncü şanslı numara 1. Bir önemli hatırlatmamız daha var. O da Milli Piyango Şans Oyunları uygulamamız. Uygulamamızı indirerek dilediğiniz oyunu oynayabilir. Sonuçları da canlı canlı Milli Piyango Şans Oyunları uygulamamızdan takip edebilirsiniz. Heyecan giderek artıyor. Saatler 21.35. Şans merkezimizde canlı yayındayız. Ve sırada 5. şanslı numara var. 36. Makinemiz bu büyük heyecanda bu akşam için son kez toplarını karıştırıyor. Sırada 6. şanslı numara var. Bakalım 106 milyonluk büyük ikramiye için makinemizin sizler için belirleyeceği 6. şanslı numara hangi numara olacak? 3. Evet, canlı yayında şans merkezimizde Süper Loto çekilişi heyecanında makinemiz 60 toptan 6 şanslı numarayı sizler için belirledi. Hemen belirlenen şanslı numaraları sizlere bir kez daha aktaralım.
1, 3, 7, 29, 36, 58. Makinemizin sizler için belirlediği 6 şanslı numara bu akşam Süper Loto çekilişi heyecanı da bu şekilde oldu. Sizler de şu anda ekranlarınızda görüyorsunuz. Büyük ikramiyeyi de bir kez daha sizlerle paylaşalım. 106 milyon 745 bin 480 TL Süper Loto çekilişi heyecanında bu akşam büyük ikramiye. Çekiliş heyetimiz ekranlarınızda. Kendileri tarafından evraklar ve tutanaklar imzalanıyor. Çekilişin kapanışını gerçekleştiriyorlar. Her salı, perşembe ve pazar saat 21.30'da olduğu gibi bu akşam da canlı yayında şans merkezimizde Süper Loto çekilişi heyecanını sizlerle birlikte yaşadık. Yarın akşam saat 20'de şans topu. Saatler 21.30'u gösterdiğinde de çılgın sayısal loto çekilişi heyecanı yine şans merkezimizde canlı yayında sizlerle olacak. Sizleri o büyük heyecanlara da bekliyoruz ve artık sizleri şans merkezimize canlı yayınlarımıza da bekliyoruz. Bildiğiniz üzere pandemi nedeniyle ara vermiştik. Sizleri yeniden ağırlamaya başlıyoruz. Tek yapmanız gereken www.sisalsans.com'a girerek seyirci olun bölümündeki formu doldurmak. Sadece 18 yaşınızdan büyük olmanızı rica ediyoruz. Tekrar görüşünceye dek hoşça kalın efendim.
Tüm Milli Piyango oyunlarının çekiliş sonuçları millipiyangoonline.com'da ve mobil uygulamamızda. Kazançlarını bilet üzerindeki QR kodu okutarak Milli Piyango Şans Oyunları mobil uygulamasından veya millipiyangoonline.com'dan görüntüleyebilirsin. Milli Piyango, herkesin şansı.